Yakıtımızı alıp öyle gidelim.
Mile, turn right.
Şu taşlı yollardan nefret ediyorum ya. Çok sallıyor. Böyle bir koku var sanki ya. Neyin kokusu bu anlamıyorum, böyle. Yanık gibi. Aman Allah korusun. Motordan öyle bir sıkıntı olmasın da. Yola da uzak bir yola gideceğim. Bayağı bir sıkıntı olabilir. Uğraşmayalım. Araba gibi hararet göstergesi de yok bunda. Olsaydı görürdük, motor çok mu şey oluyor. Gerçi daha yeni çalıştırdım bismillah da. Yine de bir hararet göstergesi olsa motorda da güzel olurdu. Bu taşlı yollardan nefret ediyorum. Çok fazla sallıyor. Bisikletleyken de, arabaylayken de, motorlayken de nefret ediyorum hakikaten buradan ya. Bu nedir ya? Takır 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 takır. Bütün vidalarını gevşetiyor aracın. Ay.
Turn right.
Bakalım bu benim için ilk uzun yol deneyimi olacak. Yani uzun bir yol aşağı yukarı. Hiç durmadan elli kilometre ana yolda gitmek. elli elli beş kilometre benim için uzun bir yol. Tabii öyle uzun yol deyince aklınıza bir kere de çıkıp ve bin kilometre falan gelmesin de. <laughs> Benim için uzun. Normalde hep şehir içinde kullandım çünkü. İçinde kullandığım için bana şu an uzun geliyor. Bu arada ses var mı iyidir. Telefona bir program yükledim. Onunla yapıyorum. İnşallah bu sefer olur ya. Kaçıncıya oldu bu? Kaç tane ses programı denedim. Telefonla kaydedeyim dedim. Hani razıyım. Ya bir türlü olmuyor. Bir tanesini indirdim, çok güzel. Dakikadan fazla kayıt yapmamış. E sade görüntü var, ses yok. E böyle olduğu zaman da hiçbir işe yaramadı. Yükleyemedim. Sesi Allah'ın izniyle çözeceğiz ya. Bakalım. Şu an burası Dundee Center'a giden yol. Dundee merkez.
About ten.
Kıyık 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 diye fren sesi geliyor arkası frenden ya. Sıktığım zaman.
Exit the roundabout.
Niye öyle oldu anlamadım. Çok da kullanmadık daha motoru ama aldım alalı yine bir beş yüz altı yüz kilometre yapmışım. Benzinliğe geldik arkadaşlar. Benzin alayım. Bakalım
Destination is on the right.
kaç para tutmuş, ne olmuş. Buradan da Kirkal diye yapıştırırız. Buradan motora hiç benzin almadım bu arada. Bizim yukarıdaki Shell'den alıyordum. Hep geçen videoda görmüştünüz. Eldivenleri çıkaralım. Ah. Telefonumu da alayım yanıma, ne olur ne olmaz. Pompa üç. Pompanın ekranı yok mu lan? Please use the glass. Neyse. Şu an içinde hala yakıt var. yüz yirmi kilometre yapmış olmama rağmen bayağı bir yakıt var. Dizel, V-Power, dizel, petrol. Petrol alalım. Birazdan atar zaten pompa. Ama yine bir dört litre aha attı. Böyle damlacıklarını da şey alalım. Lan yüz yirmi kilometre yol yaptım. üç litre. Görüyor musunuz? üç litre yakıt almış. Ya beş litre falan deposu zaten. Aynen dört doksan sekiz beş litre geçen almıştım, fulllemiştim. Yolda kaldığım videoda vardı ya. Yani iki litre daha varmış. O zaman neredeyse yüz seksen iki yüz kilometreye yakın, yakın yol gidiyor. Şöyle dursun. Hadi geleyim. Pompa üç. Hello.
Hi. You got to eat.
Yeah. Okay.
Doing its thing, there we go.
Yeah, thank you. No. Bye. Receipt istiyor mu? Ya dedim istemiyorum. Ne yapacağım ya? üç liralık. üç otuz sekiz tutmuş arkadaşlar tam olarak. Yaklaşık bir on dokuz litre fiyatı. Biraz pahalı burada sanki.
Bu videoda bu benzinlikte pardon. Daha önce arabayla yakıt almıştım. Bu teori sınavına giderken. Şimdi annem girecektir. Ama bu yolu hiç gitmedim. Şöyle bakalım. Şuradan bir tane köprü var. O köprüden karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Hiç gitmedim o yola. Hep böyle ana yol. Bakalım nasıl. Mecbur basacağım biraz böyle seksen doksan kilometre. Bu arada gördünüz mü bilmiyorum. Bu sol aynam kırık. Geçen gün kırıldı. Nasıl kırıldı? Çok rüzgarlıydı hava. Rüzgar
Çok rüzgarlı bir günde e, park yerinde yan düşmüş kendiliğinden. Yan düştüğü için maalesef ayna kırılmış. Ama olsun, önemli olan böyle ufak tefek şeyler, büyük bir şeyler olmasın da. Yapacak bir şey yok, değiştiririz. Bu arada <clears throat> e, tekrardan videonun üstüne kaydediyorum şu an. Gerçekten ne denediysem olmadı arkadaşlar. Bıktım usandım ya. Bakın bundan önceki dinlediğiniz ses kaydı yine bir parça güzel. Hani çok değil ama bir parça güzel. Çünkü telefonda başka bir ses kaydı programıyla kaydettim ama yavaş hızlarda ve durduğum yerde sıkıntı yok. Ama yapıştırdığım zaman gerçekten kesik kesik, paramparça, sanki hiç konuşmamışım. Bir kelime konuşuyorum, saniyelerce susuyor. Böyle acayip bir şey ses kaydoldu. Anlayamadım yine ne oldu. Bu arada güzel, bu bahsettiğim köprüden geçiyoruz işte. Hadi bakalım devam edelim.
Over the edge, feel like I'm floating through the air. The pain I felt is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted, fixed upon the web. I need to kick the habit that my mind is breathing in. Break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Yol bayağı bir, e, ıslak. O yüzden biraz tırsa tırsa gidiyorum. Mecbur ana yol olduğu için A doksan iki arkadaşlar bu yol, yani ana yol. Bu yolda mecbur basmak zorundayım yani. Bu yolun minimum, e, pardon maksimum hızı altmış mile, yani yüz kilometre neredeyse. Yani ben de motoru <laughs> sonuna kadar basmama rağmen zaten en fazla elli beş mile'ı gördüm. altmış mile'a çıkamadık. Yani yaklaşık doksan kilometre hızla, e, bu yolda gidiyorum şu an. Bu da biraz riskli. Özellikle virajlarda falan yolda ıslak olduğu için.
Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still, hanging in the balance. Not the life I want to live, I want to take it all. Standing tall, fear outweighed the person you are. Oh, break out, I've got to see. Spent all my life holding all of it closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
Böyle duralım. Evet arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah sesim iyi gelmiştir.